Buyurun.
Burasının müdürüyle görüşeceğim.
Haydır komiserim, bir sorun mu var?
Bravo, bildin. Zaten yapmışsınız dağ başına huzur evini. Yok muydu adam gibi şöyle şehirde?
Ben sadece güvenlik görevlisiyim komiserim. Siz en iyisi bunları Kadri Bey'e sorun.
Tamam, soracağız. Bir yere kaybolma, seninle de konuşacağım. Hadi.
Kadri Yeşilsever, kırk beş yaşında, huzurevinin müdürü.
Ciddi misiniz siz?
Yok. Onca yolu şaka yapmak için geldim size.
Ama nasıl olur? Kaybolduğunun farkında bile değiliz biz.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Yok komiserim. Estağfurullah. Bir duyum olsa bana da bir şeyler söylerlerdi o açıdan.
Ne biçim yer burası ya? Ha? Huzur evi diye milleti mi tokatlıyorsunuz siz burada?
Estağfurullah komiserim. Biz burada konuklarımıza on yıldızlı otel hizmeti veriyoruz.
On yıldızlı ne demek ya? On yıldızlı ne demek ya? Bak seni hiç gözüm tutmadı. Zaten ben buraya girerken senin bakıcılardan biri yaşlı bir amcayı haşlıyordu. Gözüm üstünde, haberin olsun.
Yapmayın komiserim. Bir yanlış anlaşılma olmuştur. Bizde olmaz öyle şeyler.
Tamam neyse. Hadi uzatmayalım. Çağır birini, Muharrem amcanın odasını göstersin.
Anlayamadım. Neden?
Muharrem amcanın odasını göstereceksin. Neyi anlayamadın?
Buradan kaçmış olamaz.
Bir vezir eksik.
Belki yere düşmüştür.
Bulun o zaman.
Baş üstüne.
Komiserim, bu katla ilgilenen görevli arkadaş geldi. Tamam, çağır gelsin.
Mehmet Kuzguncuk, kırk yedi yaşında, kat görevlisi.
Evet, söyle bakalım Muharrem amca nerede?
Vallahi ben sadece odaları temizlerim, çarşafları değiştiririm. Bir dağınıklık olursa toplarım. Belliydi halinden bir gariplik oldu.
Nereden belliydi?
Böyle çok içine kapanık, kimseyle konuşmazdı. Tek başına saatlerce oturup satranç oynardı.
Ya bakmadım kimse bu adamın odasına sabah nerede diye.
En son gece yemekten sonra gördüm. Odasına çekildi. Zaten hep böyle yapardı. Sabahları da çok geç kalkardı.
Allah Allah, ne demek geç kalkardı ya? İnsanlar buraya doğru düzgün bir bakım alsınlar diye geliyorlar. Siz Hepsini belli bir saatte kaldırmıyor musunuz?
Burada biraz farklıdır olay. Evde nasıllarsa burada da aynılar. Biz konuklarımızın keyfine karışmayız. Askeriye mi burası?
Orası belli. Askeri olsa kimse firar edemezdi buradan. Baksanıza kaç yaşında adam, kaçmış gitmiş.
Vallahi komiserim bir derdiniz varsa Şirin Hanım'a söyleyin. Ben sadece kat görevlisiyim.
Kusura bakmayın komiserim. Şimdi çocuklar haber verdi.
Şirin Güneş, otuz sekiz yaşında, müdür yardımcısı.
Ne kötü. İlk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Buyurun şöyle oturalım.
Tabii.
Bir şey içer misiniz?
Yok hayır, teşekkür ederim.
Başka ne yapabilirim sizin için?
Nesi var bu insanların?
Sormayın. Tabii kolay değil bir yaştan sonra ailenin seni bırakıp gitmesi. Çoğu ölünceye kadar alışamaz bu duyguya.
Ondan mı böyleler?
Nasıl?
Ne bileyim, ben geldiğimden böyle bir gıcık davranıyorlar bana.
Her gelen gence öyle bir tepkileri oluyor.
Gıcık mı oluyorlar yani?
Hem de nasıl?
Acayip yermiş ya. Peki Muharrem amca burada kalıyormuş iki haftadır galiba.
Evet, bizzat kendim ilgileniyordum. Yeni gelenlerle genellikle kendim ilgilenirim. Alışıncaya kadar.
Neden kaçtı peki sizce?
Ah, henüz kendisiyle bir iletişim kuramamıştık. Çok içine kapanıktı.
E güvenlik?
İnanın ben de çok şaşırdım. Binanın çıkışında, ayrıca huzurevin çıkışında güvenlik var. İlk kez oluyor böyle bir şey.
Burak Koç, otuz iki yaşında, güvenlik görevlisi.
Yok komiserim, çıksa görmez miyim? İçeridedir o.
Dalga mı geçiyorsun lan? Adam emniyette.
Ben ne diyorum komiserim, emniyette işte. Hiçbir şey olmaz burada ona.
Öyle değil lan, adam merkezde yani.
Nasıl merkezde?
Ulan basbayağı merkezde işte. Ne demek nasıl merkezde? Birazdan senin de olacağın merkezde.
Komiserim, her gelen geçenin kaydını tutuyorum. Ya kimlik bırakırlar ya giriş kartları vardır. Bir de kameralar var. Kuş uçmaz buradan, kuş.
Vallahi burada uçamayan bir kuş varsa o da sensin birader. Adam kaçmış işte buradan. Dışarıda bulmuşlar, merkeze götürmüşler.
Hay Allah ya, nasıl olmuş ki şimdi bu? Komiserim siz eminsiniz değil mi adam buradan kaçtığına?
Muhammed, bak buraya. Burada bir takım defterler, bir de güvenlik kamera kayıtları varmış. Alın onları.
Bakım evleri genellikle güvenli mekanlardır. Meydana gelen ölümlerin büyük bir çoğunluğu doğal olduğundan savcılığın işi olmaz. Ama istisnaları da bulunur. Personelin bilerek ya da farkında olmadan fazla ilaç ya da yanlış ilaç vermesi, ölümle sonlanan boğulma, düşme, yanık gibi kazalar, personel ziyaretçi ya da diğer hastaların döverek, boğarak işlediği cinayetler vardır. İntiharlar ise azdır. Tabii bir de personel başına düşen hasta sayısının fazlalığı ya da personelin eğitimsizliği yüzünden kötü beslenme, su kaybı, kasılma ve yatak yaraları nedeniyle ölümle sonlanan ihmali göz ardı etmemeli.
Bu adam ta oradan şehre nasıl geldi o zaman?
Ne bileyim başkomiserim ya. Yani kimsenin bir şeyden haberi yok. Herkes uyuyor burada. Herkes adamı odasında zannediyor.
O yaştaki adam o kadar yolu yürüyemez. Kesin bir araca binmiştir. Belki de birinden yardım istedi.
Bilmiyorum. Bakacağım, soracağım bakalım kimlerin arabası var diye. Ha bu arada odadaki satranç tahtasında bir taş eksik. Bilin bakalım hangisi.
Beyaz vezir mi? Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim. Bir şey mi var?
Hmm. Sana kim çıktı?
Efendim?
Yani yılbaşı çekilişi. Kim çıktı?
Çok ayıp başkomiserim. Sizi kimin çektiğini mi öğrenmeye çalışıyorsunuz?
Ya yok, yanlış anladın.
Ya nasıl yanlış anladım başkomiserim? Yani gayet de iyi anladım. Teşekkürler.
Neymiş?
Hmm. Muharrem amcanın pantolonunun paçasındaki maddeler.
Ne oldu belli mi?
Yapay kar.
Yılbaşı süslemeleri.
Muhtemelen ben hemen üretici firmayı araştırırım. Ha, bu arada siz ne soracaktınız?
Yok, yani bir şey yok. Sen işine bak.